Merhaba. Bu videoda alakasız gibi görünen bazı konuları açıklayıp bir sentez yapmaya çalışacağım. Gerçekten alakasız gibi görünüyor. Bu yüzden sonuna kadar sabırla dinleyin. İyi seyirler. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Bu dize bin beş yüz yirmi altı bin altı yüz yılları arasında yaşamış olan Mahmud Abdülbaki'ye ait. Tabi herkesin bildiği mahlasıyla Baki. Kendisi divan edebiyatında şiire biçim ve içerik açısından birçok yenilik getirmiş. Bu sebeple de daha yaşarken şairlerin sultanı anlamına gelen Sultanüş Şuara ünvanını almıştır. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Baki'nin bu mısralarının günümüz Türkçesiyle anlamı şudur. Yüksek sesini bu aleme Davut gibi sal, çünkü bu gök kubbede baki kalan ancak hoş bir seda imiş. Birinci mısrada Davut dediği kişi Hazreti Davut peygamber olup sesinin güzel olması onun ayırt edici özelliğidir. Hem sesinin güzel olması hem de peygamber olması sebebiyle kendisine gönderilmiş olan dört büyük kitaptan biri olan Zebur'u okuduğu zaman yırtıcı hayvanlar bile onu dinlemeye gelir ve kendi dillerinde ona eşlik ederlermiş. İkinci mısrada geçen sada kelimesi ile seda eş anlamlı olup Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ses anlamına gelmektedir. Videonun içeriğindeki en önemli nokta budur. Bunu aklınızda tutun. Baki'den bahsetmişken şunu belirteyim. Mutlaka mezarlık ziyaret etmişsinizdir. Yürüyerek ya da sırtta zaten herkes gidecek oraya. Ama en azından yanından geçerken şöyle bir göz ucuyla bakmışsınızdır. Birçok mezar taşının üzerinde en üstte aynı cümle yazar. Hüvel Baki. Yani Türkçesi şu: Baki olan odur. Eski mezarlarda Arapça veya Osmanlıca yazar. Günümüzde ise aynen okunduğu gibi Hüvel Baki şeklinde yazar. Dikkat edin. Mezar taşları da bilinçli mi yapılır bilmiyorum ama sanki ok işaretiyle yukarıyı işaret ediyor gibidir. Hepsi aynı olmasa da. Bir de şu mezar taşlarına yazı yazma konusuna dair bir şeyler söyleyeyim.
Birçoğumuz içtimai hayatımızda geçim derdi, çocuk, kariyer, birikim, gelecek derken durup beş dakika bile olsa düşünmüyoruz. Neyi düşünmüyoruz? Nereden geldik? Niye buradayız? Nereye gidiyoruz? Neden her şey herkes için aynı döngüyü getiriyor? Yani neden tarih tekerrürden ibaret?
İşte bu gibi soruları eskiler ölüme çeyrek kala ununu eleyip eleğini astıktan sonra ancak düşünmeye fırsat bulabilmiş genellikle.
Bu sebeple de ancak mezar taşına yazdırabilmişlerdir hayattan anladıklarını ve aklından geçenleri. Onlar kışın ayrı, yazın ayrı mücadele edip kıt kanaat geçinerek günün büyük bir kısmını meşguliyetle geçirmişlerdir. Bizler eskiler kadar çok meşgul değiliz. Bu sebeple durup derin derin düşünecek kadar bol vaktimiz var.
İşte bu sebeple beş dakikalığına da olsa bunları düşünmeden ölmeyin.
Yoksa siz de onlar gibi hayattan anladığınızı ancak mezar taşına yazdırırsınız. O da güvenilir bir mirasçı çıkarsa olur.
Şimdi insan yoktan meydana gelir, büyür, yaşar, ölür, yok olur. Yani ne demek istiyorum?
Eğer etrafınızda bir bebek varsa biraz daha dikkatle bakın ona. İçinizden de şöyle geçirin. Bu bebek bir yerde bekliyordu da zamanı geldiği için mi geldi? Tıpkı durakta bekleyen bir kişinin otobüs gelince binip çarşıya gitmesi gibi. O kişi çarşıda yoktu. Önce durağa gidip otobüse bindi, sonra da çarşıya geldi. Önceden orada yoktu, yani çarşıda yoktu. Sonra vakit gelince çarşıda bitiverdi. İşi bitince de tekrar otobüsle ya da başka bir yolla çarşıdan gidecek ve artık çarşıda olmayacak. Onu tanıyan birileri olursa çarşıdan gelip geçtiğini bildirecek çarşıdakilere. İşte yaşam ve ölüm de bunun gibidir.
İnsan ne zaman ölür? Onu tanıyan en son kişi öldüğünde o insan da ölür.
Bu sebeple insanlar kalıcı eserler bırakmaya çalışır. Gerek evlat gibi, orman gibi, kurum gibi, devlet gibi somut eserler, gerekse de kültür gibi, edebiyat gibi, ekol gibi soyut eserler bırakırlar. Tıpkı çarşıya giden insan örneğindeki gibi biz de önceden dünyada yoktuk. Şimdi buradayız, vakti gelince de gideceğiz. Bizim buradan geçtiğimize dair bir iz, bir emare yoksa bizim de varlığımızı bilen olmayacak.
İnsanların yıldız tozu olduğuna dair teori. Ana hatlarıyla kısaca anlatmaya çalışacağım.
Bilim insanları insanların yıldız tozu taşıdığına dair eski bir inanış için araştırma yapmış. Bu araştırmada görevli bilim insanları yıldızların atmosferlerindeki kimyasallarla ilgili bilgi edinmek amacıyla büyük bir teleskop kullanmış. Çalışmaları sırasında tayf ölçümü tekniğiyle bir yıldızdan herhangi bir elementten ne kadar içerdiğini ölçen bilim insanları, yaşam döngüsü için çok büyük öneme sahip karbon, hidrojen, oksijen, fosfor ve sülfür elementlerinin hepsini içeren yüz elli binden fazla yıldızdan oluşan bir katalog hazırlamış. Bu teknik sayesinde ilk kez Samanyolu galaksisinde elementlerin dağılımını inceleyebilmişler ve ölçüm yaptıkları elementlerin insan vücudunun kütlesinin yüzde doksan yedisini oluşturan atomları içerdiğini söylemişler.
Yani sonuç şu ki, yıldızları oluşturan elementlerin atomları biz insanların vücutlarında da bulunduğu için bizler birer yıldız tozuyuz.
Bu durum aynı tren parçasıyız demek gibi. Vücudumuzda demir elementine ait atomlar var. Trenler demirden oluşuyor. E o zaman bizler de tren parçasıyız. Ama hangi parçası? Neyse.
Müziğin insana gerek coşku, gerek hüzün, gerek sevinç vermesi konusu. Şimdi ruh halimize göre çeşitli türlerde müzik dinleriz.
Bu dinlediğimiz müzik, müziğin türüne, yere, zamana, yaşadığımız olaylara, günün hangi saatinde dinlediğimize göre bizde çeşitli etkiler ortaya çıkarır. Günümüzde çoğunlukla zevk için ve isteyerek dinlesek de müziğin başka bir amacı daha vardır. Sağlık. Evet, müzik tedavi amacıyla kullanılıyordu. Günümüzde de devam etmektedir. Modern zamanda ilk müzikle tedavi uygulaması bin dokuz yüz kırk yedide Michigan Devlet Hastanesi'nde tedavi programları içinde yer almış. bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri de Fransa'da müzik terapi çalışmaları yapılmaktaymış. İkinci Dünya Savaşı sonrası İsveç'in Stockholm şehrinde bir müzik terapi enstitüsü kurulmuş. bin dokuz yüz yetmiş yedide Amerika müzikle tedaviyi bir bilim dalı olarak kabul etmiş. Müzik terapisi psikiyatri temelli hastalıklarda bin dokuz yüz ellilerden bu yana etkin olarak kullanılmaktaymış. Bugün dünyada Amerika ve diğer ülkelerin pek çok kliniklerinde, araştırma merkezlerinde, sanat merkezlerinde, hastanelerde, kreşlerde ve bağımsız alanlarda müzik terapi uygulaması yapılmaktaymış.
Kuş sesi, su sesi, rüzgar sesi ve müzik sesi insanın beyin dalgalarına yakın tesir ettiğinden dinlendirici özelliğe sahip bulunmaktaymış. Müzikle tedavi ile ilgili çalışmalar, bu konuda uygulamalar Afrika'da, Amerika'da, Asya ve Avrupa'da olduğu gibi eski Türklerde, Selçuklularda ve Osmanlılarda da olmuş, müzikle tedavinin insan üzerindeki etkileri ve olumlu değişiklikleri ve tıp bilimindeki yeri ortaya konulmuştur.
Yani demek istiyorum ki müzik sesi ve su sesi insanların tedavisi amacıyla kullanılmaktaymış. Gelelim sicim teorisine.
Sicim teorisi parçacık fiziğinde kuantum mekaniği ile Einstein'ın genel görelilik kuramını birleştiren bir teoridir. Sicim adı, klasik yaklaşımda sıfır boyutlu noktalar şeklinde tarif edilen atom altı parçacıkların aslında bir boyutlu ve ipliksi varlıklar olabileceği varsayımına dayanır. Sicim teorisi, belirli bir biçimde titreşen ipliksilerin kütle ve yük gibi özelliklere sahip parçacıklar gibi davranabileceğini söyler.
Yani ne demek istiyor?
Bizler okulda varlığın en küçük yapı taşını atomlar diye öğrendik ya. Aslında atomlardan da daha küçük ipliklerin atomları meydana getirdiğini söylüyor bu teori. Bu iplik ya da ipliksiler hem çok küçük, hem boyutsuz, hem de titreşiyormuş. Sicim teorisinin özü bu.
Sonuç olarak ne demek istiyor? Bizi de meydana getiren sicimler hareketliymiş. Bunu kastediyor. Gelelim Einstein'ın yerçekimi teorisine.
Einstein'ın genel görelilik teorisi yani izafiyet teorisi uzaydaki yerçekimi kuvvetinin dalgalar halinde yayıldığını belirtir. Tahmin edeceğiniz üzere bu dalgalar da uzayda belli bir ritimle yol alır. Ayrıca bu teori evrenin var olduğundan beri, yani büyük patlama anından beri hala uzayda yayılan dalgaların gözlemlenebileceğini söyler.
Ne demek istiyor? Daha anlaşılır olması için somut bir örnek verirsek,
Bir okyanusa büyük bir taş attığımızı düşünelim.
Dünyanın her tarafında bulunan okyanuslardan ötürü yayılan dalgaların dünyanın etrafını sürekli dolaşacağı için dalgalar kıyamete kadar dünyanın etrafında döner durur. Teorinin kastettiği de bu örnekteki gibidir.
Geçelim son başlığımıza. İnsanın frekans ayarlarının bozulması.
Herhangi bir düğünde, konserde, televizyon programında çalgıcıların enstrümanlarını kullanmaya başlamadan önce onu hazırladıklarını görmüş ve duymuşsunuzdur. Özellikle saz ve bağlama gibi telli çalgıların uygun bir ayarda istenen düzeyde performans göstermesi için yapılan bu ayarlama işine akort dendiğini de biliyorsunuz. Bu ayarlamaları yapmazlarsa eğer ilgili enstrüman doğru bir biçimde kullanılamaz. Taşınma esnasında yaşanan sarsıntı, koruma kılıfına yerleştirip çıkarma esnasında uğradığı baskı, uzun süre kullanılmadığında parçalarında yaşanan arızalar gibi çeşitli sebeplerle ilgili enstrümanın ayarı bozulmaya uğrayabilir. Bu sebeple de akord edilmesi gerekir kullanmaya başlamadan önce.
Kullanılacak biçimde ayarlı olması normal durumdur. Akordunun bozulması ise arızi durumdur.
İnsanın da gerek bedensel gerekse de ruhsal durumu belli bir ayarda seyreder iken normaldir. Ancak çeşitli sebeplerle bu ayarı bozulabilir. Tıpkı bir sazın akort edilmesi gibi insanın da hastalık halinde bedensel ya da ruhsal olarak akort edilmesi gereklidir. Hastalığın kaynağına göre de tedavi seçimi yapılır. Bedensel ve ruhsal ritimlerimiz ideal akort halinde çalıştığında tam bir uyum ve huzur halindeyizdir. Kalbimiz ve nabzımız belli bir ritimle atar. Kan akışımız belli bir hız ve belli bir yoğunluktadır. Nefes alışverişimiz tıpkı kalp, nabız, kan akışı gibi irademiz dışında ve belli bir ritimdedir. Her insanın vücudunda sinirleri aracılığıyla elektrik sinyalleri belli bir hızda iletim yapar. Düşünce hızımız yaş, cinsiyet, meslek, beslenme ve uyku düzeni gibi çeşitli etkenlere bağlı olmak üzere dakikada belli bir hızdadır. Daha bunlar gibi sayılacak birçok bedensel ve ruhsal ayarımız vardır. Bu ayarlarımız çeşitli sebeplerle hızlanabilir, yavaşlayabilir, durabilir, bozulabilir. Ayarlarımızdaki değişmede etki dışarıdan da kaynaklanabilir, içeriden de kaynaklanabilir. Fiziksel de olabilir, ruhsal da olabilir. Mesela zehirlenme, kalp krizi, yaralanma fiziksel bir ayar bozulması iken büyü yapılması, kabus görme, nazara uğrama gibi fiziksel alemden olmayan bozulmalar da ruhsal ya da psikolojik ayar bozulmasıdır.
Şimdi şu söyleyeceklerimi öncekilerle harmanlayarak düşünün ve bu şekilde videonun da sonuna doğru gelelim.
Hastalıklara karşı Kur'an okunma, gezegenlerin kendi etrafında ve belli bir yörüngede dönmesi, kalbimizin belli bir ritimle atması, zikir çekme, büyü yaparak insana veya insan yaşantısına tesir edip ayarını bozma, sicim teorisi, Kabe'de yapılan tavaf, yerçekimi ve Einstein, semazenlerin dönmesi, Semud kavminin çığlık ile helak edilmesi, Furkan suresi yetmiş yedinci ayette geçen duanız da olmasa neye yararsınız kısmı ve bunun dışında aklınıza gelen bütün hepsini tekrar tekrar düşünün ve yeniden göz önüne getirin. Baki ne demek istemiş?
Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş.